Senin diyeceğin var mı Noyan? Ne de olsa bundan böyle Selçuklu'yu, Nika'yı, Konstantine'yi Ertuğrul'la bir olup beraber ele geçireceksiniz.
Vardır hanım. Sözlerine kani olmamız için daha fazlası gerekir hanım.
Ertuğrul Bey için sözünde durur derdin.
Sözünde durmadığını işitmedim. Lakin doğruyu kendine göre çelik gibi örste eğip bükmede, pusat yapıp düşmanının kalbine saplamada mahirdir. Bu sebeple oğullarından birini bize rehin vermelidir. Ki sözünden dönerse bedelini oğlunun kanıyla ödesin. Cihanın neresine giderse gitsin, evvela sizin, sonra benim öfkemden kurtulamazsın.
Madem bana itimat edersin, o vakit oğlunu yiğit bir Moğol komutanı gibi yetiştirmeme razı olursun. Bu altın saçaklı tuğ, Anadolu hükümdarlığının alameti olarak yaptırdım. Aramızdaki anlaşma, oğlunu bize getirdiğim vakit başlayacaktır. Ve Anadolu'yu ayaklarımın altına serdiğim vakit, bu tuğ sana vereceğim. Ve Anadolu'nun sultanı sen olacaksın.
Anlaşmanın daim olması için oğlumu kendi ellerimle getireceğim size.
Sözümde durup 2 yıl sulh yapacağım Sultanullah. Bu sürede Anadolu'yu işgal etmek için ordularımı hazırlayacağım. Sonrası Noyan'la senin maharetine kalacak. Ya sizler maharetinizle kansız devleti ele geçirirsiniz ya da ben taş üstünde taş, baş üstünde baş komam. Her yeri yakıp yıkarım.